Sormanı çok istiyorum. Merve dün akşam uyumamış, ben de uyumadım. 2,5 aylık.
Abla ben 14 gündür uyumuyorum.
Ha, bak ben de dün akşam uyumadım ama sor niye diye. Merve dedi ya 2,5 aylık hamileyim, şiddet gördüm diye.
Evet abi.
Sorar mısın? Eğer ben sana şiddet uyguladım mı Merve diye. Onun cevabını versin. Çünkü senin hakkında böyle bir ithamda bulundu.
Şimdi anladım. Anladım abi.
Yaptı abla.
Ha.
Bak. <laughs> Daha yaptı diyor.
Yaptı. Doğruyu söylersen sevinirim.
Şimdi bak. Tamam sürtüşmeler oldu eyvallah. Ben bunu inkar etmedim. Ama sen şimdi şöyle öyle bir şey söylüyorsun ki bak sesim kısık fazla bağırmak istemiyorum.
Şiddet uyguladın mı, uygulamadın mı? Dün az bağırsaydın sesin kısılmazdı.
Şimdi he. Ya ben ailemi kurtarayım diye burada affedersin ya. Bağıra bağıra ses de kalmadı ya.
Ama aileni kurtarmak için de kendini yüksek sesle konuşmana gerek yok.
E ne yapayım?
Ha?
Duymuyorsun, görmüyorsun.
Kendini yerden yere atmana gerek yoktu.
Durmuyorsun işte.
Lütfen biraz saygılı olalım Taner.
Efendim. <laughs> Teşekkür ederim. Ya şimdi bak olmadı değil. Oldu. Ama sen şimdi öyle bir itham kullanıyorsun ki sanki ben seni hastanelik ettim. Hani öyle bir diyorsun ki tepik, yumruk, kavga, göz, daldı. Ya ben dedim ki buraya geldiğimde bir dakika bir dakika bak.
Yapmadın mı? Tekme tokat dövmedin mi Taner?
Ben buraya geldiğimde şöyle bir itham kullandım. Dedim ki bu kadının dedim karnına şu kadar bir su bile düşse ölme riski var dedim. Ben bunu bildiğim halde sana niye kalkıp tepik yumruk dalayım ya?
Ben o zaman hamile değildim ki Taner.
Ne zaman?
Ben hamile değildim ki o zaman Taner.
Ne zaman? Sen hangi
İlk evlendiğimizde hatırladın mı?
ilk evlendiğimizde mi?
Gece kondudan daireye geçtiğimizin bir hafta sonrası.
E tamam sen de evden kaçtıydın.
Ha? Yo, evden kaçmadım ben.
Hatta ben seni sokak aradı. Sen de koltuğun arkasına saklanmışsın.
Ben koltuğun arkasına saklandım ama senin için saklandım, döveceksin diye.
Mesela Merve şiddet uygulayan eşin karşısında bir kadının aynı sosyal medya grubunda eşinin akrabasının da olduğu bir grupta yazışmasını ben büyük cesaret olarak görüyorum. Eğer o eş sana şiddet uyguluyorsa.
Ya öyle bir şey yok abi.
Bak potansiyel bir risk var ve o grubun içerisinde eşinin akrabası var. Senin yaptığın her şeyi biliyor. Hatta o kıza da tekliflerde bulunuyorsunuz, diğer kızlara da. Böyle bir şeyi yapabilme cesareti var sende. Şiddet olsa biraz korku ve çekince olur.
Abla zaten dövecek diye ben zaten kaçtım. O gün beni tokat attığında ben kaçtım. Çünkü sinir bürümüştü, abisi kurtardı beni.
Ne zaman? Allah.
Anladım. Yani ben bu arada şiddetin olmadığını asla düşünmüyorum. Yani böyle bir şey olmuştur, bu affedilir bir şey değildir. Ama diyoruz kaçma bunun çözümü değildir.
Tabii canım. Öyle abi.
Yani Hülya Hanım da şunu demeye çalışıyor. Hani bu kadar karşında korktuğun biri varken iki kere de aynı adama kaçıp bir de onu seviyorum demek biraz cesaret işidir yani. Hani ikisi biraz tezat. Şimdi bu Zafer denilen kişiye bir mikrofon uzatmak istiyor. Birkaç dakika sonra o stüdyonun dışında olacak. Burada olmayacak.
Sorularınız var böyle ama lütfen hani dikkatli, özenli sorular olsun. Soru kime?
Merve'ye.
Merve'ye.
Merve, bir gönüle iki kişi sığmaz. Dün Zafer'i seviyorum demiştin. Bugün de eşimi seviyorum.
Zafer'i seviyorum demedim abi.
Evet, söyledin.
Abla.
Zafer'i sevdim abla dedin Esra Hanım'a. Bugün Zafer Bey'in ailesi seni istemiyor. İstiyor olsaydı eşine mi dönecektin yoksa o tarafa geri mi dönecektin?
Abla ben zaten dün gerçekten bunu oturdum düşündüm. Hani dediğiniz gibi iki kalbe bir sevda sığmaz. Bunu gerçekten sabaha kadar düşündüm. Onu koydum, onu kefeye koydum. Ama en ağır basan bu.
Bu mu çocuk mu? Neyi kaybedeceğini anladın? Arkanı dönüp gidebilirsin. Ama sorumlulukların var. O sorumluluklarını yerine getirerek boşanma süreciyle o dönemde çocuğuna, eski eşine karşı sorumluluklarını yerine getirerek bir ayrılık süreci yaşayabilirsin. Neyi kaybedersin? Arkanı dönüp gittin. Bundan sonra yaşamında neler olmaz?
Taner olmaz.
Tamam.
Oğlum olmaz.
Başka? Başka?
Hatalı Merve hiç olmazdı abla. Hatalı Merve olmazdı. Hani
Yani kısacası abla Taner gibi seven bir eşek bulunmaz.
Estağfurullah, öyle bir cümle değil ama insan elindekinin kıymetini çok da bilmiyor. Bu şey gibi yani para bir anda ortaya çıkıp onu har vurup parmağı savurmak gibi bir şey. Kimi alır biriktirir, kimi yatırım yapar, kimi ne bileyim önce borcunu öder, bir kendini toparlar, bir hayatını. Sizinki şey gibi böyle siz hani günlük yaşam bu. Günlük saatlik bir yaşam bu.
abla biz Taner'le kedi köpek gibi
Hiçbir gelecek öngörün yok mesela bunları yaparken.
Abla biz Taner'le kedi köpek gibi kavga ederdik. O giderdi annesinin yanına bazen ama geri geldiğimizde tekrardan barışırdık. Biz sürekli kedi köpek gibi kavga edip edip 2 dakika sonra barışan insandık. Ay yüzü orada.
Bu ikinci çocuğu nasıl planladınız? Yani istenmeyen bir gebelik mi yoksa ya hani bak düzenimiz, hayat düzenimiz, standardımız düzelmeye başladı.
Gayet iyiydi abi.
Bir çocuğumuz daha olsun mu dediniz? Hani böyle mi konuşarak mı planladınız bu gebeliği?
Yok abla, kendisi de biliyor, istenmeden oldu.
Hı hı. Peki öğrendikten sonra gebeliği sonlandırmayı düşündün mü?
Beraber düşündük abla. Hani tek
Hı hı.
Ama şöyle bir çerçevede, bir dakika, bir dakika şunu açıklayacağım.
çocuğa bakamıyorduk abla zaten, zar zor büyütüyorduk. Hani durumumuz da el vermediği için aldırmayı düşündük.
Hı hı.
Hem de riskli gebelik olduğundan dolayı, dikişlerimden dolayı aldırmayı istedik.
Hı hı.
Sonra doktora gittiğimizde, kendi kadın doğum doktoruma gittiğimde abla dedi ki dikişlerin gayet iyi, riskli bir gebeliğin yok ama Allah'a mahsus bir şey dedi.
Orada bitirdim abla, kaldı öyle.
Yani kontrol altında.
Ne konuştunuz o zaman? Yani o iyi.
Ya şimdi abla ben şöyle söyledim. Ben aldırma taraftarı değildim. Şimdi Merve'ye de dedim ki eğer hayati bir X varsa tamam aldıralım. Doğru mu?
Doğru.
Ama hayati bir X yoksa dedim onu bize dedim Yüce Mevlam vermiş. Biz de dedim bir şekilde bakacağız. Sonra gittik abla işte hastaneye. Doktor da dedi ki şu an için bir sorun yok dedi ama dedi sürekli kontrole gelip takip etmeniz lazım dedi.
Ama gelişim açısından da iyi.
Aynen şu an çok iyi.
Siz bunu duyunca anne baba olarak mutlu oldunuz mu?
Evet.
Tabii abla ne diyorum ben havalar uçtum dedim inşallah bu da kız olur.
İsmini de ben koyacağım dedi abla.
Aynen abla. O da olur Esra koyacağım yani buradan da sözünü vereyim size.
Gerçekten de öyle söyledi abla. Hastanede dedi ki Esra Erol hayranıydı abla.
Gerçekten mi?
Öyle, öyle abla.
Evet.
Hayır, daha buraya gelmeden mi benim adımı koymayı
Öyle.
Evet.
düşünüyordun?
Öyle abla.
Hastanenin tam içinde abla dedi ki kız olursa Esra koyacağım dedi.
E hayatım bu kadar gelecek öngörüsü yaparken sen niye kaçıyorsun sorması ayıp?
Ya işte o...
Çocuğun adı belliyken, çocuğa don da biçilmişken.
O anlık sinirle, öfkeyle kaçtım abla ben.
Aa, senin öfkenden korkulur o zaman. Tabii buyurun.
<laughs> Buyurun abla.
Taner, ben anladığım kadarıyla Merve ne yaparsa yapsın senin bu yoğun duyguların değişmeyecek.
Değişmiyor abla yani.
Ha, biraz önce dedin ki hani kader bizi ayırırsa biter dedin. Ben çok merak ediyorum o kader ne veya kader sebebi. Merve ne yaparsa boşarsın.
Ya şimdi şöyle bir şey var abla. Ben kadere inanan bir insanım. Yani ben mantığımla değil de genelde kalbimle hareket eden insanım. Yani şimdi kalbim bana deseydi ki arkanı dön çek git. Emin ol abla bir daha dönüp dönüp de bakmazdım. Yani değil 10 yıl 20 defa da pişman olsa dönüp bakmazdım ama içimden bir ses sürekli çabala diyor. Sürekli çabala diyor. Hani bunu beynime soruyorum ne için çabalıyorsun? Bir düşünüyorum ailem için çabalıyorum. Kalbime dönüyorum o sürekli çabala. İlla ki bir sonuç alacaksın diyor. Hani bu sonuç iyi olur kötü olur diyor. O zaman ben seni bir şeyden vazgeçireceğim diyor. Yani abla şimdi şöyle düşünmek gerekirse nar tanelerinin içine inci gibi işlenmiş o çekirdekleri Yüce Mevlam yapıyorsa beni de nereye koyduğunu çok iyi biliyordur. Yani onun için ben sadece bunu aradım yani abla.
Anladım.
Hani ben aradım, hamlaşmış meyveyi olgunlaştırdığımı düşünüyorum yani.
İnşallah.
Bu da onun hayatı ve kararı.
Tercihi tabii.
Ama Taner gibilerin bitti demesinden de korkmak lazım. Çünkü bir daha yani alemi cihan olsa, önüne serilse bir daha da olmaz.
Öyle abla.